Akıllı saat kullanıyor musunuz hiç?
Ben Müslüman saati kullanıyorum.
Bizi takip edenlere bir tavsiyem, bir teklifim var. Ahmet Haşim'in Müslüman Saati yazısını ben olsam ezber ederim yani, gençlerimize tavsiye ediyorum.
Bu yazıyla beraber
İlk okuduğumda tam anlamadım. Ben 30 yaşındayım. Abi çok önemli şeyler söylüyor.
gel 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 gel.
Şşş. Hayır, gel buraya. Frenk saatiyle uyuyan Müslüman sabahına kalkamaz. Erhan,
Canım.
üşüyor musun? Üşümek yok, üşümek yok.
Böyle ince ince gelirseniz gayet normal bir şekilde
Üşümek yok. Yönetmen ısıtıcı getirecekti, getirmemiş.
Sabahları da, sabah ayazı da böyle soğuk olur.
Kardeş,
sabahın köründe.
sabahın körü mü? Aynen bak. Sabahın körü mü yoksa sabahın nuru mu?
Sabahın köründe beni kaldırdınız. Geldim oraya, hiçbiriniz yoktunuz.
İşte sabahın körü değil, sabahın bereketidir o.
Bak Arapçada şey vardır. Sabahel hayr, sabahen nur. Sabahın hayırlı olsun, işte nurla dolsun gibi böyle. Aynı zamanda bir dua gibidir de yani. Evet, devam et.
Frenk saatiyle uyuyan Müslüman sabahına
Bir dakika, Frenk saati ne?
Aynen.
gavur saati. Ne yani Frenk saati ne diye beni niye yokluyorsun bundan?
Bak alafranga da deniyor ona.
Frenk saatiyle uyuyan Müslüman sabahına kalkamaz. Frenk saatiyle uyuyan Müslüman sabahına kalkamaz.
Frenk saatiyle uyuyan Müslüman sabahına kalkamaz.
Frenk saatinden kastımız Batı'nın saat anlayışıdır. Sabahın bereketinden nasiplenmemizi engelleyen bir zaman anlayışına sahip olan Batı'ya yüzümüzü döndüğümüzde günün bereketinden, betinden, bereketinden denir bizim orada. Betinden, bereketinden fayda edemezsin kardeşim.
Sabahın bereketinden kastınız ne abi yani, hani onu açıklayın bari hani.
Bundan bahsediyoruz.
Mesela şu anda Frenk dediğin saate göre kalkış saatimiz kaç mesela? Örnek veriyorum, mesai başlangıç saati 7 değil mi? Normal işe giden birisi ortalama 7.30'da kalkar ve 8'de işte olur. Şu anki günümüzdeki saate göre 7.30'da kalkan birisi çok rahat sabah namazını kılıp gidebilir yani işe.
Cevabını verebilir miyim?
Buyur kardeşim.
Ne Frenk saati ne, bana açıkla ben.
Şimdi ben de alafranga diyorum. O Frenk diyor ama ben de alafranga diyorum.
Afranga ha.
Evet, alafranga. Kardeşim bu saat aslında işe göre, dünya hayatına göre ayarlanmış bir saat. Fakat Müslüman saati dediğimiz, işte Ahmet Haşim'in yazısında yazdığı o saat ki ona da Alaturka saat deniyor. Bu saat ise ahirete göre, yani bizim inançlarımıza göre ayarlanmış bir saat. Yani zaman dinle bağımlıdır kardeşim.
Tamam.
İslamiyet'le zaman böyle ben hep gösteriyorum, ellerimi falan oynatıyorum ya, birbirine bağlıdır. Sen ayların isimlerini değiştirirsen, Recep, Şaban, Ramazan'ı değiştirip işte Mayıs, Haziran, Temmuz yaparsan, örnek veriyorum. İnsanlara bir şeyleri unutturursun. Zamanın dinle bağını kopartırsın. İnsanlara bir şeyleri unutturursun. Zamanın dinle bağını kopartırsın.
Zamanın dinle bağını kopartırız.
Bağını kopartırsın. Ki alafranga saat de tam olarak bunun içindir aslında.
Şimdi saat normal bildiğimiz mesela şu an saat kaç? İşte 12. Yani hani neye göre? Hani anladın mı?
Saat öğlen namazı saati mesela.
Hani
Anladın mı?
hayır yok. Az önce sen bir şey bahsetmiştin. Ben ondan hani kafam hala karışık benim. Dedin ki tamam Yakup sen, çünkü benim kafamda gerçekten hani programı geçtim gerçekten soru işaretleri var.
Yakup konuşsun diye ben aslında sustum. Yoksa ben konuşursam susmam.
Bunu hep beraber burada giderelim, olur mu? Sen anlat dediklerini.
Şimdi kardeş, millet yani bu şu anda yaşadığımız toplumumuz %99'u Müslüman olan ülkemizde şöyle bir şey cereyan etti.
Hı hı.
İsmet Özel'in net cümlesini söyleyeyim size. Millet fayda umarak yüzünü batıya döndü ve bir daha güneş yüzü göremedi diyor. İsmet Özel'in bu sözünü biz hem manevi anlamda hem de kelime manasında da yorumlayabiliriz.
Tamam.
Manevi anlamda yorumladığımızda yüzünü batıya dönen, yani ben bunu şöyle de diyorum, yani tabiri caizse kıblesini batıya dönenler bir daha güneş yüzü göremediler. Neden? Çünkü öyle bir bağlam oluşturmak, yani sen geleneğinle, kültürünle, yaşama biçiminle her şeyin, işte İslam dini sosyal bir dindir. Yani İslam'ı yaşamak hayatın bütün alanlarını kapsayan, siyaseti kapsar, aile yaşantısını kapsar, komşuluk ilişkisini kapsar, arkadaşlık ilişkisini, evliliği, her şeye hakimdir İslam dini. İslam dinini yaşıyorken Frenk saatiyle yüzünü batıya dönerek bir kendine zaman mefhumu belirlemek, bir daha asla bir şekilde güneşi görememekten kasıt, bir daha asla bir doğruya, en azından İslam'ın nuruna yönelememeyi bir akabinde getirir.
Tamam.
Ya buna saat olarak bakma diyor kısacası Yakup. Bu sadece senin saatinin değişmesi ya da alafranga saat kullanman gibi değil diyor. Yani senin batıya yüzünü dönmen ve oraya doğru hareket etmen demek oluyor ki sen de onlar gibi olacaksın ve istemsiz bir şekilde bütün yaşantını buna bağlı olarak değiştireceksin.
Peki bunu rasyonel olarak nasıl yorumlarız? Yani kelime manası hasebiyle İsmet Özel'in bu sözünü nasıl yorumlarız? Sözü tekrar ediyorum. Millet fayda umarak yüzünü batıya döndü ve bir daha güneş yüzü göremedi diyor. Yüzünü batıya dönen toplumumuz Frenk saatiyle yaşamaya uyum sağladığından artık sabahın ilk fecirleri deriz ya, fecir ışıkları, ilk ışıkları, güneşin ilk doğuşu, güneşi görebileceğimiz, hep tepemizde olan güneşin doğuşunu görmekten artık mahrum kaldık.
Şimdi bundan mahrum olan insan, bak şöyle bir şey var. Hani hasta oluruz ya kardeşim. Hasta olduğumuzda sabah hiçbir şeyim yoktu. Akşam hep böyle bir ateşleniyorum, böyle bir sinüslerim akıyor, işte ne bileyim bir baş ağrısı basıyor diyoruz ya. Güneş eşittir serotonin hormonunun yükselmesi kardeşim. Gün ışığında insan vücudu serotonin hormonunu basıyor, tamam mı?
Vay, bilimsel girdi.
Bak
Ha,
Evet, devam et.
ama çok güzel bir noktaya değindin.
serotonin hormonu vücudumuzu daha dirençli olmasını hem de kendimizi daha motive hissetmemizi sağlayan bir şey. Tabiri caizse güneş ışığının neredeyse yarısında uyuyor olduğumuz için biz bu serotoninden de mahrum kalıyoruz o kalın perdelerimiz yüzünden. Ondan sonra gece yaşayan ve o serotoninden, o işte mutluluk hormonundan, yani çünkü insan tabiata dolayısıyla hep böyle bir gün ışığında iş görür, değil mi?
Hı hı.
Bu gün ışığında iş görmekten de uzaklaşıyoruz. Bu da eşittir Frenk saatiyle iş görmek. Yani Müslüman saatine uzaklaşmak.
Peki amaç bu muydu?
Ben ikinizi de şu an dinliyorum net olarak ama
Frenk saatine geçerken mi?
Bak, evet.
yok, ben şunu söyleyeyim bak, hala benim merak ettiğim ve anlayamadığım noktalar var yani, eminim izleyenlerin de anlayamadığı noktalardır onlar. Bak şimdi bu diyor ki sabah kalkacaksın işte, hani belli bir düzen, belli bir sistem, sabah güneş ışığını alması lazım.
Sor bebeğim.
Az önce sen bir şeylerden bahsediyordun işte, belli bir saat döngüsü var diyordun işte, akşam ezanına göre diyordun.
Program öncesi.
Ha aynen öyle.
Bak şimdi anlatayım mı sana?
Çünkü benim kafa böyle şey gibi, pamuk gibi oldu yani. Hani vurduğun zaman havaya kalkıyor, geri yere inmiyor yani. Savruluyor her yere. Baştan sen de anlat, toparlayalım bunu.
Ama ne güzel konuştu ya. Bak şimdi.
Teşekkür ederim.
Osmanlı döneminde kullanılan saat Alaturka. Yani bu Frenk bahsettiği Frenk olmayan saatmiş.
Tamam.
Alaturka saatmiş. Alafranga olmayan saatmiş.
Tamam.
Abi saat 12'yi vurması demek akşam ezanının okunması demek. Yani akşam ezanı okunduğu anda saat 12.
Akşam 12.
Aynen öyle. Ertesi güne geçiyor. Anladın mı?
Anladım. Mantığını çözmeye çalışıyorum.
Tamam.
Tamam.
Mantığı günü ikiye ayırıyor abi. Yani günde zaman da ibadete endeksli oluyor.
Gün batanda gün biter kardeşim.
Heh, gün batanda gün biter oluyor. Çok aferin lan. Mantıklı.
Ben oksijen alınca çok iyi oluyorum ya.
Evet.
Dışarısı bana yarıyor kardeşim.
Mantıklı bazen ama çok nadir oluyor. Neyse. Biz ne zaman geçtik alafranga saate? Bak burada not almışım. Diyor ki 26 Aralık 1925'te çıkarılmış. Günün 24 saate taksimine dair kanun. Resmi gazetede de bir yıl sonra yayınlanıyor. O tarihten işte 1900 küsürlü yıllara kadar da fazilet takviminde hala Müslüman saati denen işte saatin 12'yi vurması, akşam namazıyla saatlerin ayarlanması olayı takvim olarak yayınlanıyor. İşte 2000'li yıllarda da artık bu o takvimden de kalkıyor. Çünkü insanlar artık komple koptuğu için unutuyor. Yani ben buna çalışana kadar Müslüman saati olayını bilmiyordum açıkçası.
Şimdi o zaman şöyle bir şey oluyor mu peki? Saat mesela her gün değişen akşam namazı var. Mesela bugün 7:50 ise yarın 7:51, 7:52.
Hı hı.
Her gün mesela o değişen saatle birlikte yeni bir gün mü oluyor? Mesela bir günümüz 24 saatken
Aynen öyle gibi. Hayır.
Gün ikiye ayrılıyor.
Tamam işte
Gündüz ve gece olarak ikiye ayırıyor. Öyle bak olaya.
canım, onu sormuyorum ben sana.
Şu var ya birader, ben senin kafayı bak netleştireceğim.
Diyorum ki
Şu anda aydınlanacaksın yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Nasıl üşüyorum? Şey vardır hani, Perşembenin akşam ezanından sonra mesela bazı Anadolu'daki yerlerde sela verilir değil mi? Niye? Artık Cuma'ya giriştir. Yani Perşembe akşam ezanından sonra Cuma başlar. Cuma akşam ezanına kadar Cuma günüdür.
tamam.
Mantık bu. Akşam ezanında o 12 dediği gece yarısı 12 aslında bizim sabah ezanının, akşam ezanının okunduğu vakittir.
Hmm.
Ayıkıyor musun?
Yani ayıktım.
Ya mesela akşam ezanının saati şehirden şehre değişir abi.
Evet.
Hiçbir yerde aynı değildir, değil mi?
Mesela Malatya'da farklıdır değil mi Erhan?
Malatya. Evet, kesinlikle öyle. Bak. Alaturka saat güneşin konumuna esas alıyor. Yani biz çok saat mevzuna girdik burada ama bence asıl izleyicilerimizin bizim anlatmamızdan ziyade hem Ahmet Haşim'in Müslüman Saati yazısını okuması gerek hem de bu husus üzerinde araştırmalar yapması gerek. Çünkü sadece bizim anlatmamızla, işte kısaca geçtiğimiz konuyla biraz anlamak zor açıkçası.
Evet.
Biz bile araştırırken şahsım adına en azından, siz de öylesiniz biliyorum. Bayağı cafcaflı, çok geniş bir konu bu.
Ya şimdi biz burada dil dökeriz, konuşuruz, biraz insanlar uyansın diye bir sürü çabalarız ama yine İsmet Özel diyor ki uyuyor numarası yapanları uyandıramaz. Yani uyuyan bir insanı uyandırırsın ama uyuyor numarası yapıyorsa bir insan, o insanı uyandıramazsın kardeşim. Eğer uyuyor numarası yapmaya devam edecekseniz bizim bu söylediklerimizin bir anlamı yok. Ama uyanacaksanız bizim bu söylediklerimiz sizi uyanmaya yetecektir inşallah. Şimdi şunu da yutturdular mesela, sabahın körü. Sabahın körü, sabahın köründe niye aradın beni mesela? Böyle şeyler vardır yani.
Genelde öyle kullanıyoruz zaten.
Bak mesela geldi kanala, dedi ki beni sabahın köründe aldı getirdiler buraya, burada yatıyorum dedi. Kardeşim dedim, sabahın körü değil, sabahın nurunda seni almış getirmişler dedim.
Bir şey diyebilir miyim? Bir şey diye. Ama o mesela sana kızma eylemine sabahın nuru olmuyor. Sabahın nuru insanı böyle bir yumuşatıyor. Şimdi düşünsene, sabahın nurunda neredeydin sevgili Yakup diyor.
İşte İslam böyle naif bir din.
Olmuyor. Sabahın köründe beni diktin oraya. Sen yoktun ama. Gerçi sen de yoktun. Sen de ayrı bir şeysin de sen de yoktun yani.
O olmaz kardeş, o zaten öyle kanala falan gelip gitmez yani. Onun huyu değildir yani.
Bir girdim, kapı bile açık değil. Kapı bile kilitli. Nereden gireceğimi şaşırdım.
Bak şimdi. Asıl Ahmet Haşim'in anlatmak istediği şey ilk iki cümlede geçiyor. Diyor ki İstanbul'u yenileştiren ve yerlisini şaşırtan istilaların en gizlisi ve en tesirlisi yabancı saatlerin hayatımıza girişi oldu. Saatten kastımız zamanı ölçen alet değil. Fakat bizzat zamandır. Yani biz burada zamanı ölçen ayeti konuştuk. Nasıl ayeti, çok özür dilerim. Aleti konuştuk. Ama asıl konuşmamız gereken şey zaman. Zaman neden önemli? Neden kıymetli? Girişte dedik ya, zamanın dinle irtibatı. Zaman dine endeksli mi değil mi? Bu asıl bizim için mesele.
Abi zaman dine tabii ki de endeksli ya.
Endeksli olmama gibi.
Şu an değil. Neden değil? Çünkü sen zamanını işine göre ayarlıyorsun.
Ama şu anda bile öyle değil mi?
Ama işte bu Frenk saatleri hayatımıza girmeden önce zaman dine endeksliydi.
Hı hı.
Zaman namaza endeksliydi. Zaman ahirete endeksliydi.
Ya üçümüz de çocukluk yaşadık Erhan. Onu annen sana hiç demedi mi? Akşam namazında.
1926 yılından önce bahsediyorum Mustafa.
Tamam tamam.
Evet, dediği doğru.
Ne dedi söyle.
Bir dakika, ben 1926'dan bahsetmiyorum. Kaç doğumlusun?
91.
91 doğumlusun. Benden daha büyüksün. Gerçek sokakları aslında 91-99 yılında yaşayanlar gördü.
Evet.
Annen sana demedi mi akşam namazında evde ol diye? Hiç demedi mi? Duymadınız mı ya?
Yani akşam ezanı okundu, dışarıya çıkamazsın.
Tamam. Ama işte bak
Okundu diye.
Hadi eve gir.
bu bizim kültürümüzden kalan aslında kalıp yani kültür değil yaşantımızdan kalan o dönemden kalan işte annelerimizin babasından dedesinden kalan bir miras bize.
Aynen öyle. Yaşantımızdan kalan.
Biz de devam ettiriyoruz. İkindi vakti geleceğim anne, öğle vakti geleceğim anne falan gibi.
Ya veya dur dur. İkindi beş çay aslında beş çay diye bir şey yok. İkindi namazından namaz kılındıktan sonra içilen işte kurabiyelerin olduğu, işte ufak tefek pastaların olduğu bir şey aslında ama günümüzde beş çay oldu.
İşte o beş çayı, o beş çayı Ahmet Haşim'in bahsettiği değiştirilen zaman.
O İngiliz beş çayıdır belki.
Mesele buradaki ince noktayı kavrayabilmekte. Şu an biz mesela ben her şeyimi kardeşim mecbur işime göre ayarlıyorum. Hadi ayarlama. Hadi ayarlama.
Ama sana bir şey diyeyim mi? İşe göre olmayan yerler var. Ben bunu gördüm mesela. Cuma namazı olduğu zaman mesela cuma namazından bir saat önce adam kapatıyor yerini. Yemek saatini öğle namazıyla işte o şeyi ayarlıyor. Hani mola saatlerini hep ona göre ayarlıyor. Mesela şirket bunun üzerinde çalışıyor. Ve ikindi namazında herkes işini bırakıp yukarıya çıkıyor. Sadece bir kişi nöbetçi kalıyor. Sonra da devir daim oluyor. Mesela böyle hala bunu yapabilen güzel insanlar var. Hani onlara yok diyemeyiz. Hani Müslüman saatiyle yaşamaya çalışan güzel insanlar var. Ben bunu söyleyeyim sana.
Ama senin kullandığın 24 saat zaman dilimi o Müslüman saatini yaşamana engel bir zaman dilimi.
Hı hı.
Bak biraz önce programın girişinde dedim ki Recep, Şaban, Ramazan 12 ayın tam bana say desem ben sayamam.
Hı hı.
Sen sayabilir misin?
Yok, sayamam.
Sen sayabilir misin?
Sayamam.
Bence bizi izleyen yani 100 kişi varsa 98'i sayamaz abi. Tamam, ezbere bilmiyordur.
Evet.
Sen neyi biliyorsun şimdi? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, January, February, March, April, May, June, July biliyorsun kardeşim.
Okay, congratulations.
O da şey ha. Mesela Ağustos Agustus'tur. Jules şeydir. Jules Caesar'ın
Senin kardeşim, senin yaşantının nasıl değiştirildiğine ve senin aslında zamanın dinle bağlantısı aynı zamanda senin dininle olan bağlantın oluyor. Seni dinden kopartmak için mi yapılıyor bir şeyler?
Ya da yapıldı ve hala devam ediyor. Bence bunları düşünmemiz ve aslında bunları sorgulamamız lazım ve hayatımızı nasıl düzene sokabiliriz bunların çözümlerini aramamız lazım.
Ne peki önerimiz ne Erhan?
Ya önerimiz ne abi? Müslümanca yaşamak.
Ya bir kere şu var. Yine bak hep İsmet Özel diyorum ama yine diyeceğim. İsmet Özel şunu diyor. Müslüman ülkede faiz oranlarının ne kadar yükseldiğinden konuşuyorlar. Aslında Müslüman bir ülkede faizin lafının bile edilmemesi gerekiyor. Bu bağlamda ele alırsak Müslüman bir ülkede Frenk saati üzerine yaşıyoruz. Aslında Müslüman bir ülkede Müslüman saatinin bir ölçü birimi. Hani ne kadar şimdi Frenk saat dediğimiz şey matematiksel olarak doğru bir saat. Tamam mı? Yani ki kendi çapında günün bir işleyişi ve 24 saati var. Güneşin hareketi falan filan diyor bir günün tamamlanması üzerine. Ama Müslüman saati daha yaşanılabilir ve günün bereketinden nasiplenilebilir bir saat. Neden? Gün ışığıyla işte başlayan ve güneşin batmasına dönük insanların ailelerine daha fazla vakit ayırabildikleri, insanların işlerinde daha verimli olabilecekleri saatlerdir bunlar ve insanı daha az yoran saatlerdir. Yani sen 8 saat çalışmazsın. Gün ne zaman ağrıyor kardeşim? Gidersin gün ağırdığında çalışırsın. Namaz vakitleri senin için bir mola olur ve ibadetle meşgul olup o kafanı bir boşaltırsın. Ondan sonra gelip daha verimli bir çalışma ve bereketli bir çalışma sistemi kendine oturtabilirsin.
Ya
Bu çok radikal bir dönüş mü olur? Yok. Aslımıza dönüş olur. Millet de memnun olur diye biz böyle diyoruz ama inşallah olur.
o şekilde yaşamaya başlarsak bile onun tesirini bence üzerimizde hissederiz. Şöyle bir şey de var. Mesela Müslüman saatiyle yaşarsak öğle namazından sonra sabah namazında kalktık diyelim. Öğle namazından sonra Peygamber Efendimizin yaptığı kaylule uykusu var mesela. Bu bile belki hani onu niyetle yaptığın zaman uyuduğunda bile sevap.
Sünnet.
Bak diyor ki Ahmet Haşim yine, hayatımıza sokulan yeni ve fena günün eşiğinde çömelmiş kin, arzu, hırs ve haset sürülerinin bizi ateş saçan gözlerle beklediğini biliyoruz. İşe bağımlı dedik ya, kin, arzu, haset bunların hepsi bizim hayatımızda olan şeyler. Birebir yaşadığımız şeyler. Artık fecri yalnız kümeslerimizdeki dargın ve mağrur horozlara bıraktık. Fecir vakti gün doğumunda horozlar ötüyor abi. Biz de uykumuzdan bizi uyandırdı diye horoza laf ediyoruz. Şu an onu yaşıyoruz.
Hmm.
Halbuki işte sabah namazına kalkan insanlar o dönem sabah namazından sonra uyumuyorlardı. Sen sabah namazına kalkıyorsun, gece kalkıyorsun. Kalkıyorsun ve bir daha gün başlamamış oluyor senin için. Saatin çünkü işin 9'da başlıyor kardeşim. 9-6 çalışan insansın sen. Örnek veriyorum. Devamında şöyle diyor. Şimdi Müslüman evindeki saat başka bir alemin vakitlerini gösterir gibi. Bak.
Bizim için gece olan saatleri gündüz ve gündüz olan saatleri gece renginde gösteriyor. Çölde yolunu şaşıranlar gibi biz şimdi zaman içinde kaybolmuş kimseleriz. Çölde yolunu şaşıranlar gibi biz şimdi zaman içinde kaybolmuş kimseleriz.
Çölde yolunu şaşıranlar gibi şimdi zaman içinde kaybolmuş. Çok güzel değil mi ya?
Çok güzel ya.
Zaman içerisinde kaybolmuş kimseleriz. Ya Ahmet Haşim'den Allah gani gani rahmet eylesin, Allah razı olsun. Yani bir A4 kadar gençliğe miras bıraktığı bence en büyük eseridir. Şunu okumakta o kadar fayda var ki Hayati Hoca da bunu, Hayati İnanç Hocamız da bizim programımızda bunu önermişti.
Bizi takip edenlere bir tavsiyem, bir teklifim var. Ahmet Haşim'in Müslüman Saati yazısını ben olsam ezber ederim yani gençlerimize tavsiye ediyorum.
Üniversiteye giden her genç, yani en azından o %30'un %25'i, bizim de öyleydi. Sizin de öyle olmuştur. Senin oluyordur hala. Kardeşim geceleri çoğu zaman uyumaz. Tamam mı? En kötü 3'e kadar, sabah 4'e kadar durur. Genelde yoklamadan kaçabileceği durumlar varsa başkasına imza attırır. Ya bizatihi yaptığım şeyler. Ben yani üniversitenin birkaç yılı fix gece oturuyorduk abi biz. Gündüz de işimiz yok. Bir kalkıyorduk, akşam 5 olmuş saat.
Kahvaltıyı da bir de 5'te yapılıyor falan.
He düşün ya. Kalkıyoruz, bir daha gece takılıyoruz falan.
Adam Frenk öğrencisiymiş demek ki.
Abi
Ama bu arada çok tatlı oluyordu ya gerçekten.
işte bu niye tatlı oluyordu? Niye tatlı geliyordu? İşte bu sebepten. Maalesef ben mesela bu yazıyı okudum. Beni gerçekten çok etkiledi. Araştırınca daha da ya dedim biz ne yapıyormuşuz? Ne yapmışız? Yani şu an hayatım çok şükür daha düzgün, çok daha iyi. O dönem de kötü değildi aslında ama şu saate göre, zamana göre konuşuyorum. Çok daha iyi değerlendirmek ve zamanı dine bağımlı yaşamak gerekiyor.
İsra suresi 78. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki sabah namazını kılın, sabah namazı şahitlidir. Hem sabah namazıyla kılıp kalkıp sabah namazının feyzinden, bereketinden ve şahitliliği olmasından istifade ederiz. Hem de günün bereketini kaçırmayız inşallah deyip Mustafa Gökhan bu programımızı burada sana noktalamak üzere bırakıyorum. Eğer tabii Erhan'ın söyleyecekleri varsa.
Sen son bir şey söylemek ister misin?
Söyleyeyim mi? Karaca olan der kondum göçülmez. Acıdır ecel şerbetin içilmez. Üç derdim var birbirinden seçilmez. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm.
Ne alakası var?
Söylemek istedim.
Bizi her bölüm bu özlü sözlere donattığı için Erhan'a çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten benim kafamda soru işaretleri vardı bu programla alakalı. Hani bilmediğim bir konuydu. Hani çalışarak öğrendiğim bir konuydu. Ve sizlerin de bu konuyu öğrenmesi, bilmesi bizim için gerçekten çok mükemmel oldu. Ahmet Haşim'in Müslüman Saati yazısı üzerinden ilerledik ve sizlere bu konuyu anlatmaya çalıştık. Umarım başarılı olmuşuzdur. Bir büyüğümüz diyor ki bir çiçekte bahar olmaz ama o çiçek açmadan da bahar gelmez. Evet sevgili arkadaşlar, Sizler de Ahmet Haşim'in Müslüman Saati yazısını mutlaka okuyun. O Müslüman Saati yazısı da bizlerin baharı olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizi dinlediniz. Sağ olun, var olun. Ha bir de kanala abone olun.
Bildirimleri açın.
Açın ve sen de bir şey söyle, bitirelim.
Like atın o zaman.
Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.